Herkese merhaba, ben Çağla. Küçük bir işletmem var, Keçe ve Boncuk. 4 yıldır ilerletmeye çalışıyorum. Instagram Keçe ve Boncuk diye. Oradan çok fazla ilerleyemediğim için Shopier'e deneyeyim dedim. Shopier'den de çok fazla satış yapamadım. Şimdi YouTube'a video yükleyeyim en azından. Belki oradan bir şey çıkar dedim. Ben gelin tacıyla başladım bu işe. Sonra keçeden anahtarlık, işte toka yapmaya başladım. Şu anda hepsini yapıyorum. Şimdi işte keçeden toka, gelin tacı, normal toka, lipsli toka, lastik toka, boncuklu, anahtarlık yapıyorum. Şimdi bir de takı yapmaya karar verdim. Size bu videomda tokalarımı tanıtacağım. Şöyle. Bunlar hem böyle çift olarak satılıyor derseniz, hem de böyle tek olarak tekli renkliler var. Şöyle. Şöyle tek olarak satılıyor. Şöyle çıt çıtlı tokalarım var. Şöyle. Bunlar çıt çıtlı. Keçeden yapılmış. Üzerlerine boncuk, silikonla boncuk yapıştırdım. Bu da çok sevdiğim, severek yaptığım ve beğendiğim toka. Şöyle.
Adam. Yeah, Daddy.
Bunu sırf keçeden yaptım. Bu da çıt çıtlı yine. Bu da küçük kızlarımız için limon toka. Bunların hepsine Shopier'imden ulaşabilirsiniz. Onu da alta linkini koyacağım. Sayfamda da bulabilirsiniz. Bu da benim ilk yaptığım acemi toka. Pek sağlam <laughs> olmayan. Nasıl yapıldığını bilmiyordum o zaman. Bir de benim set tokalarım var. Set olarak satılıyor. Şöyle. Böyle.
Evet.
Bu altılı olarak satılıyor.
Vay.
İkişer çift. Böyle timsah tokalarım da var. Anneciğim. Şöyle yine boncuktan lastik. Lastikler çok küçük. O yüzden küçük kızlara olabilir. Büyüklerin saçını toplamaz. Küçük saçları toplar. Bu da çok sevdiğim klipsli tokalar. Timsah toka artık. Bunlar lastikli. Bu da hem klipsli hem lastikli set. Şöyle. Şöyle mor krem. Ve son olarak bu. Bu da yine lastikli. Küçük lastik bunların hepsi. Dediğim gibi beğendiğiniz bir toka olursa alta linkini paylaşacağım. Ayrıca profilimden de bulabilirsiniz. Hepinize hayırlı günler dilerim.